Arkadaşlar herkese merhaba. TYT, AYT tarih derslerimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Osmanlı Devleti kuruluş dönemi 2'yi işleyeceğiz bugün. 1299-1453 arası kuruluş dönemiydi, unutma. Bu videomuzdan sonra artık yükseliş dönemine geçeceğiz. Fatih Sultan Mehmet'le beraber Osmanlı Devleti yükselişi devam edeceğiz. Sınav odaklı gidiyoruz. Haydi devam, Yıldırım Beyazıt'la devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda hatırlarsınız Osman Bey, Orhan Bey ve 1. Murat'ı çok güzel tam bir sınav odaklı işledik. Haydi Yıldırım Beyazıt'la devam ediyoruz. Şehzadeliği sırasında Yıldırım ünvanını alıyor. Anadolu Türk siyasi birliğini geniş ölçüde sağlayan ilk Osmanlı padişahı. Yıldızımızı nereye atalım? Bence şuraya atalım. Şöyle daire içine alalım. Anadolu'da Türk siyasi birliğini geniş ölçüde sağlayan ilk Osmanlı padişahı kimdir? Yıldırım Beyazıt. Yani Anadolu'nun ortasına yıldırım gibi düşüp herkesi birleştirip siyasi birliği sağlamıştır. Candar, Aydın, Saruhan, Menteşeoğullarına son verdi. Bu sayede de oradaki azınlıkları da yok ederek, yani baş kaldırmaları son buldurarak Türk siyasi birliğini geniş ölçüde sağlayan ilk Osmanlı padişahı. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı kimdir? Yıldırım Beyazıt. Unutma, gene bir yıldız. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı. Peki Fatih Sultan Mehmet aldı İstanbul'u ama Yıldırım Beyazıt bu kadar güçlüyken neden İstanbul'u alamadı? Oraya birazdan değineceğim. Şunu da geçeyim hemen not olarak, kuşatma hazırlığı olarak da Anadolu Hisarı Yıldırım Beyazıt döneminde yapıldı. Madde olarak gelebilir. Güzelce Hisar demek Anadolu Hisarı. Şöyle daire içine aldım. Devam ediyorum. Gelelim şimdi demin bahsettiğim yere. Kuşatma neden başarısız oldu? İstanbul bu kadar, yani Yıldırım Beyazıt İstanbul'u zaten çok istiyor. Artık Anadolu, işte Edirne tarafları tamamen Osmanlı büyüdü artık. Peki bunun yanında İstanbul'u niye alamıyor? Bazı nedenlerden dolayı. Bakalım neden başarısız oldu. Karamanoğulları bu sürede iki kez isyan etti. Osmanlı'nın en çok uğraştığı beylik Karamanoğulları çok isyan ettiği için bu isyanlarla uğraşmak durumunda kalıyor. Haçlılar ile çok büyük bir Niğbolu Savaşı yapılıyor. 1396, unutma, Haçlılar ile Niğbolu Savaşı tam Yıldırım Beyazıt dönemine rast geldiği için bu sebepten dolayı İstanbul kuşatması başarısız oluyor. Devam. Niğbolu Savaşı sonunda Yıldırım Beyazıt'a ne ünvanı veriliyor? Sultanı İklimi Rum. Yıldız attım. Tam bir AYT sorusu. Sultanı İklimi Rum ünvanı Anadolu diyarının sultanı anlamına geliyor. Sultanı İklimi Rum. Unutmayın. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Yıldırım Beyazıt'tan gelebilecek tüm soruları işliyoruz.
Şimdi geldik 1402 Ankara Savaşı'na. Yıldırım Beyazıt döneminde en önemli olaylardan biri. Nedenleri, neden çıktı bu Ankara Savaşı? Anadolu beyliklerinin Timur'u kışkırtması. Çünkü Osmanlı artık Yıldırım Beyazıt son verdi oradaki beyliklere. Kalan büyük başlarda Timur'u kışkırtıyor. Gel buraya, Osmanlı şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Devam. Yıldırım ve Timur arasında dünya liderliği savaşı var. Şöyle kağıdımı biraz düzelttim, kusura bakmayın. Devam ediyorum. Timur'dan kaçanların Osmanlı'ya sığınması, birbirlerinin ellerinde iki tarafında esirler var. Yani yazalım mı şuraya? Bir Timur karşısında Yıldırım Beyazıt. Unutmamanız için şöyle daire içine tekrar aldım. Dünyanın iki lideri var orada. Timur ve Yıldırım Beyazıt artık mecburen bir yerde patlak verecekti savaş ve 1402 Ankara Savaşı'yla patlak veriyor Timur'la Yıldırım Beyazıt arasında, unutma. Peki gelelim sonuçlarına. Türk tarihi için maalesef kötü sonuçları var. Anadolu Türk siyasi birliği bozuluyor. Tekrardan o Timur'u kışkırtan beylikler tekrardan bir böyle canlanmaya çalışıyorlar. İstanbul'un alınması şöyle bir düzeltiyorum. 50 yıl kadar gecikti, kusura bakmayın, hesap yaptım. 50 yıl kadar gecikti. İlk defa Osmanlı padişahı esir düştü Yıldırım Beyazıt ve Ankara Savaşı sonunda Fetret devrine, Fasılayı Saltanat'a girildi. Fetret devri unutma, bunalım devri diyelim. Yani devletin artık bunalım devrine girmesi 1402 ile 1413 arasında biz Fetret devri diyoruz. Tam böyle şöyle düşünün şu Fetret devrini. Soru gelme ihtimali var. Tam şöyle düşünün. Yükselişe geçiyor, geçiyor, geçiyor devlet. Tıkanıyor, yani ilerleyemiyor, yükselişe geçemiyor. İşte Ankara Savaşı'nın sonucunda bu yüzden Fetret'e giriyor. Ne yapacağını bilemiyor. Biraz da yetenekli padişah Yıldırım Beyazıt gibi, bundan öncekiler gibi 1. Muratlar gibi gelmiyor. Bu sebepten de biraz Fetret devrine giriyor. Bir şöyle bir 11 yıl, 11 yıl yazalım. 11 yıl Fetret devrinde kalıyor. Biraz es verelim, toparlanalım. Derslerimiz iyi geçiyor. Yorumları çok beğeniyoruz. Yorum yazmaktan çekinmeyin. Sizler için oluşturulmuş bir kanal. Her türlü sorunuza cevap vermeye çalışıyoruz. Sınavla ilgili Çelebi Mehmet'e geçiyoruz şimdi. Çelebi Mehmet Fetret'e son verdi. Neden soru olmasın? Yazdım yıldızımı. Fetret'e son veren padişah Çelebi Mehmet. Bu yüzden Osmanlı'nın ikinci kurucusu denir. Şimdi arkadaşlar şu gelmeden şu gelmeden Çelebi Mehmet'le ilgili bir şey soramazsın ki. Yok zaten bir şey. En önemlisi Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak deniyor. Yani neden gelmesin soru? Fetret'e son vermesi. Devam, tekrar Anadolu'da siyasi birliği sağlıyor. Canlanıyor artık, Osmanlı canlanmaya başladı. İlk dini toplumsal ayaklanma Şeyh Bedrettin isyanı çıkıyor arkadaşlar. Bu dönemde gene Çelebi Mehmet döneminde, unutma Şeyh Bedrettin.
Yani soru gelebilir mi? Şöyle gelebilir. İlk dini toplumsal ayaklanma. Direktman sosyal bilimler 2 sorusu bu. Şeyh Bedrettin isyanı. Osmanlı'nın ikinci kurucusu. Direktman sosyal bilimler 2'nin sorusu. Bir de biraz daha böyle herkesin bilebileceği ama direktman bilgi olarak gelebilecek sorular geliyor. Fatih Sultan Mehmet, Yıldırım Beyazıt sosyal bilimler 1'de çıkabiliyor. Bu dönemde Düzmece Mustafa isyanı çıkıyor arkadaşlar. Yani çok ayrıntılı anlatmaya gerek yok. Düzmece Mustafa isyanı, Mustafa Mehmet'in kardeşi Çelebi Mehmet'in isyan ediyor. İşte padişahlık benim hakkım. Bu sebepten dolayı gidiyor Bizans'a falan sığınıyor. Böyle bir olay yani gelirse Düzmece Mustafa'nın hangi dönemde olduğu gelir ya da nasıl olduğu ya da Çelebi Mehmet döneminde çıkan en büyük Türk isyanı dini toplumsal Şeyh Bedrettin, bir de Düzmece Mustafa'yı sorabilirler. İsyan bastırılınca Mustafa Bizans'a sığınıyor. 2. Murat zamanında da Mustafa idam edilecek. Çünkü artık iyice ayaklanacak. Bu sebepten dolayı da idamına karar verilecek. Geçtim 2. Murat'a. Arkadaşlar kuruluş döneminin son padişahındayız. Bundan sonra artık zaten 2. Murat yerini 2. Mehmet'e, Fatih Sultan Mehmet'e bırakacak. Birazdan sonra da yükseliş videomuzda devam edeceğiz. Haydi devam. Lakabı Ebulu Hayrat'tır. Hayır babası kimdir? 2. Murat'tır. Arkadaşlar bu biraz daha böyle beyaz sakallı, hayır yapmayı seven, yani padişahlıkla, dünyevi işlerle işi olmayan bir padişahtı. Bu sebepten dolayı da Osmanlı'nın ileri gelenleri padişahlığından dolayı geri almak istiyor padişahlığını ve 12 yaşındaki oğluna Fatih Sultan Mehmet'e bırakacak birazdan. Devam edelim. Neden bu Osmanlı'nın ileri gelenlerine karşı biraz böyle zıt gidiyor? Çünkü Macaristan ile kuruluş döneminin en kötü anlaşması Edirne Segedin Anlaşması yapıyor. Unutma Edirne Segedin, yıldız atalım şöyle. Düzelttim arkadaşlar kağıdı. Anlaşmaya göre Macarlarla 10 yıl savaş yok. Zaten Osmanlı yükselişe geçmiş. Yani 10 yıl savaşmak ne demek? Macaristan çok küçük bir devlet Osmanlı'ya göre. Ama bunu işte Osmanlı'nın ileri gelenleri, divanları, sadrazamları biraz bu duruma karşı çıkıp bu duruma kızan Osmanlı ileri gelenleri de padişahı görevden aldılar. Yani görevden aldırmak tabii o dönemde padişahın sözünün üstüne söz söylemek demeyelim de yani karar veriliyor. 2. Murat da zaten hayır işleri seviyor. Lakabı Ebul Hayrat'tı, hayır babasıydı. Tamam diyor, ben yerimi 12 yaşındaki 2. Mehmet Fatih Sultan Mehmet'e bırakıyorum diyor. Bu dönemde gene 2. Murat döneminde 12 yaşındaki 2. Mehmet'e bıraktıktan sonra 1444'te Osmanlı Haçlıları Varna Savaşı'nda yeniyor. Haçlıları Varna Savaşı'nda yeniyor. Unutma 1444 Osmanlı Haçlıları Varna Savaşı'nda yeniyor. 1448'de Osmanlı Haçlıları 2. Kosova'da yeniyor gene. Çok büyük bir savaş. Haçlıları yeniyor. Bakın burada Haçlıları yeniyor. Dirençlerini kırıyor. Nereye yaklaşıyoruz? 1453 İstanbul'un fethine. Kalmış şurada 5 sene, artık büyümüş. Yeter diyorlar. Artık hazırlıkları da tamamlayıp Fatih Sultan Mehmet yükseliş döneminde anlatacağız İstanbul'un fethini.
Balkanlar artık kesin Türk yurdu oluyor. Şu ikinci Kosova Savaşı'ndan sonra Balkanlar kesin Türk yurdu. Unutma, yıldız atalım. Neden bilgi sorusu gelmesin. Türkler artık hep taarruza geçiyor. Avrupalılar savunmaya geçiyor. Artık tamam diyor Osmanlı. Çok büyüdüm ben, artık hep taarruz benim hakkım. Bunu not olarak verdim. Not olarak yazalım. Şöyle yapalım hemen kağıdı arkadaşlar. Düzelttim. Enderun ilk defa devlet adamı yetiştirilmek için Edirne Sarayı'nda açıldı. Genelde tam bir karmaşa var bu konuda. 2. Murat mı Fatih Sultan Mehmet mi? Ama Fatih Sultan Mehmet çok daha sağlıklı. Enderun Mektebi devlet adamlarının yetiştirildiği yer Edirne Sarayı'nda açıldı. Arkadaşlar güzel bir ders oldu bu da. Tamamen sınav odaklı gittik. Dediğim gibi kuruluş dönemini hallettik. Bir dahaki videomuzda yükseliş döneminde görüşmek üzere. Konu testlerine lütfen devam edip konuyu pekiştirelim. Başarılar, sizleri seviyoruz.